Daha iyi bir performans, daha iyi bir yakıt düşüklüğü, daha iyi bir hayırlısıyla iş diliyoruz.
Süper. Bakın canavar gibi Scania yazıyor burada. Yapıyor mu? Yapıyor ama yanlış yapıyor. Eksilttiriyor. Biz ne yapıyoruz? İlacını yaptık. Arkadan da tırr tarıyorlar bizi. Ver coşkuyu. Ver coşkuyu. Brava'dan hepinize merhaba. Mottomuz neydi? Brava merkez patlıyor herkes. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün Bursa'dayız. Hava biraz soğuk. Montumu giydim çünkü açık alandayız. Ama neredeyiz? Bursa Ağırvas'ta servis noktasındayız. Şu an önümde bir tane Scania çekicimiz var arkadaşlar. Motoru da şurada ön tarafta görüyorsunuz. Birazdan bu aracı alan yeni sahibiyle tanışacağız ve kendisi zaten bir Brava kullanıcısı. Bundan önceki çekicisi Ford'da da kullanmış. Yeni çekici Scania'ya da koyacak ve birebir kendisinden de edindiği tecrübeleri, neden Brava'yı tercih ettiğini alıyor olacağız. Hazırsak videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, Scania'nın yeni sahibi sevgili İlhan Bey şu an yanımda. Hocam merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim.
Keyifler yerinde?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Yeni aracın hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun, teşekkür ederim.
İkinci el aldın.
İkinci el aldım.
Kaç kilometrede?
660 binde.
660 binde. Süper. Şimdi deneyimlerini paylaşmanı rica edeceğim. Çünkü ben edinmiş olduğum bilgiye göre sen daha önceden bir Ford kullanıcısıymışsın ve Ford'da da Brava ürünleri kullanıyormuşsun.
Evet.
Ve şimdi Scania'yı aldın ve Scania ile de yine Brava ürünlere devam edeceksin.
Evet, hayırlısıyla.
Tecrübelerini dinleyelim senden.
Daha önce bende 1846 Ford vardı. 1846 Ford'da da ben aynı yağı kullanıyordum. Aynı katkıları kullanıyordum. Ondan da gayet memnundum. Şimdi Allah nasip etti bir tane Scania aldık. Scania 450. Bunu da aynı şekilde aynı yağı, aynı katkıları kullanarak daha iyi bir performans, daha iyi bir yakıt düşüklüğü, daha iyi bir hayırlısıyla iş diliyoruz.
Süper. Ford'da ne gibi sıkıntılar yaşadın ve Brava ile bu anlamda nasıl tanıştın?
Ford'da ben yağ yakımından dolayı sıkıntı yaşıyordum. Brava'da da başka arkadaşlarla internet yoluyla sahipleriyle görüştük. Tabi haliyle bu olunca biz 46'da bunu denedik. 46'da bunu denediğimde gayet memnun kaldım. Şimdi de Scania'da inşallah aynı memnuniyetliği göreceğiz ve bunu da biliyoruz ki göreceğiz inşallah.
Buna eminiz zaten. Brava ürünlerini kullandığın andan itibaren her türlü avantajı zaten yaşıyorsun. Ama bu 46 dediğin, yani Ford'un modeli 46 diye ben tahmin ediyorum.
Ford'un modeli 46.
Şimdi yağ eksiltme sorunumuz vardı galiba.
Evet.
Sen Brava'yı koyduktan sonra...
Yağ eksiltme sorunu düştü.
Tamam. Peki bunu ne kadar bir kilometre aralığında böyle bir sorunu yaşıyordun?
Performans yükseldi.
Mesela ne kadarlık bir avantaj sağladı sana? Bunlar önemli bilgiler çünkü.
Biz 20.000 kilometrede 4 litre yağ ekliyorduk. İkinci, üçüncü seferde yağ eklemeye gerek kalmadı. 40.000 kilometrede arabamın yağı değiştiriyordum. Hiçbir yağ eksiltme olmadı.
Eksiltme olmuyor. Süper.
Bu performans artışına destek oldu. Arabanın kalkışına, gücüne, bir vites yükseltmesine, arabanın performansına, her şeyine destek oldu.
Süper. Peki bunun yanında katkımız da var biliyorsun bizim Nano Kompleks. Süper.
Aynı şekilde onlarla beraber kullanıyordu zaten. Onlarla beraber kullandığımda daha iyi bir performans. Hem nano katkısından dolayı hem de yağ katkısından, yakıt katkısından dolayı yakıtta %13, %14 yakıt düştü Ford'larda. Şimdi de Scania'da kullanacağız.
Allah nasip ederse inşallah ondan da daha fazlasını, daha iyisini bekliyoruz.
Ben zaten merakla bekliyorum çünkü arkadaşlar bakın geçtiğimiz günlerde Kıta Lojistik'i ziyaret etmiştik. Evet, şu an Kıta Lojistik'in aşağıda mekanik atölyesindeyiz arkadaşlar. Muharrem Ustam bak ses azalmaya başladı, farkındasın değil mi? Oranın filo müdürü Cüneyt Bey de araçlarında kullandığını ve kendilerinin de bundan inanılmaz derecede performans ve tasarruf sağladıklarını söylemişti. Özellikle yağ katkısını ve yağ kullandıktan sonra yağ eksiltme sorunu ortadan kalktığını, artık şoförlerin de uzun yola giderken güvenle gittiklerini söylemişti. Zaten birebir İlhan Bey de kendisi de zaten bu otomobilleri yaşayarak kullandığı için bizlere şu an bu bilgiyi veriyor.
Yaşadık.
Dilerseniz şimdi yağ değişimini bir yapalım. Yeni yağımızı koyalım. Katkımızı da bir koyalım. Sonra bir marşa basalım. Bursa'da nereden temin edebilirsiniz? Nasıl yardımcı oluruz? Bunları da size anlatmak istiyoruz. Evet sevgili Canberk kardeşim şu an Scania'nın 660 bin kilometredeki motoruna Brava'nın yağını koyuyor arkadaşlar. Hangi yağ koyuyorsun Canberk? Kaç numara?
556.
550. Süper. Peki kaç litre koyuyoruz şu an? 2 bidon 40 litre yağ koyacağız. Evet, bu da önemli bir bilgi. Bu arada motorumuzu da size şöyle bir gösterelim arkadaşlar. Bakın canavar gibi Scania yazıyor burada. Yapıyor mu? Yapıyor ama yanlış yapıyor. Eksilttiriyor. Biz ne yapıyoruz? İlacını yaptık. İlaç gibi geliyoruz, ilaç. Evet, birinci bidon tamam. Sırada ikinci bidonumuz var. Evet Canberk, arkadan da tırr tarıyorlar bizi. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Brava kullanmak ayrıcalıktır diyoruz. Çünkü kalite asla tesadüf değildir. Şimdi sevgili Canberk katkımızı da koydu. İkinci katkı da geliyor. Tabii biraz 40 litre olduğu için fazla kullanmamız lazım. İyice çalkaladık ve katkıyı boşaltıyoruz. Evet, Canberk coşkuyu verdi. Şimdi kapağımızı da sıkıyor. Az sonra marş yapacağız. Evet, balata spreyimize de temizliğimizi yaptık mı? Ve işte Brava farkıyla tertemiziz. Evet sevgili kardeşim, bas marşa. Şimdi yağımız yavaş yavaş dolmaya ve içeride hareketlenmeye başladı. Şimdi siz de arka fonda duyuyorsunuz. İçeride yağ dönmeye başladıktan sonra arabanın sesi değişmeye başladı arkadaşlar. İşte nano kompleks farkı. Bakın vuruntu azaldı.
Daha stabil çalışıyor. Baştaki o takır takır ses yerini daha ince ve az bir sese bıraktı. Evet İlhan Hocam, artık kilometre yaptıktan sonra bize de bilgisini verirsin. Biz de senin deneyimlerini tekrar buradan kullanıcılarımıza, bizi izleyenlere aktarmak istiyoruz. Bizim için çok değerli. Çünkü bir kullanıcı olarak otomobilinde, aracında yapmış olduğun tecrübe ve kilometrelerde elde ettiğin bilgileri, verileri bize aktarman bizim için çok değerli. 100-150 bin kilometre sonra tekrar bize ulaş.
Ben 40 bin kilometre sonra yağ değişimine tekrar geldiğimde tekrar aynı şekilde videoları çekeceğim. Tekrar sizinle de paylaşacağım.
Süper.
Allah nasip ederse daha iyi bir performansla, daha iyi bir şekilde sizinle görüşürüz.
Harikasın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bu arada arkadaşlar Bursa bölgesinde de ENN Otomotiv bizim Brava ürünlerimizin yetkili bayisi. Şu an yanımızda da Resulullah kardeşimiz var. Nesrullah kardeşimi de yanıma alayım. Hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Şimdi sevgili Nesrullah, Bursa'dayız. Bursa bayi bölgemizdesin. Hangi firmalarla çalışıyoruz? Neler yapıyoruz? Bize kısaca anlatır mısın?
Şu an burada Bursa'nın ağır vasıta servisindeyiz. Scania çekici aracımızın yağ bakımını yaptık. Yağ bakımı sırasında Nanocomplex ürünlerini kullandık. Brava Extreme 550 serisini kullandık. Yağ yakmayı ve performansı arttırmayı hedefliyoruz bu ürünlerle beraber. Genelde Bursa kısmında ağır vasıtada çalışıyoruz. Bursa ağır vasıta ana bayisiyiz Brava markasının. Ofisimiz Gürsu Kurtuluş OSB bölgesinde. Bizleri ziyaret edebilirsiniz. Hediyelerinizi alabilirsiniz. Bizleri ziyaret etmekten çekinmeyiniz.
Peki internetten bulabilirler mi seni?
Tabii enotomotiv.com adresinden bizleri bulabilirler.
enotomotiv.com adresinden bulabilirsin. Evet, verdiğim bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Tekrar ayağına sağlık.
Rica ederiz.
Bizden şimdilik bu kadar olsun. İnşallah böyle yine yeni araçlar olduğu zaman bizlere haber verirsen birebir deneyimleri paylaşacağımız noktada yanında olmak istiyoruz.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Harikasın, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet arkadaşlar, her zaman söylüyoruz. Brava kullanmak bir ayrıcalıktır. Bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Brava Industry'nin sosyal medya hesapları ve tabii ki bendeniz Volkan Arısoy'un da sosyal medya hesaplarından takip etmeyi unutmayın. Şimdilik bizden bu kadar. Bursa'dan sevgilerle ve yeni bir videoyla da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.